Çocukluğum şarkı söylemekle geçti. Benim ne bir misketim oldu, ne bir halı saha futbolla aram oldu.
Bilemezsin, bilemezsin.
Henüz küçücük yaşında İbrahim Tatlıses'in tahtına aday gösterilmişti. Yürekleri parçalayan türküler söyleyen bir çocuktu. Güzel sesi, sevimli tavırlarıyla gönülleri fethetmişti. Hızla şöhret basamaklarını tırmanan küçük İbo'nun yükselişi bir anda son buldu. Ortalardan kayboldu. Biz bu kayboluşun sebebini yıllar sonra yapacağı ergenlikte sesim değişti ve bunalıma girdim açıklamasıyla öğrenecektik.
Hiç düşürme mecnun boyun elimi bir tek.
Küçük İbo'nun bir başka itirafı ise küçük yaşta şöhret olmam hataydı demesi oldu. Aslında haklıydı da. Çünkü dönemin medyası sanatından ziyade onu magazin malzemesi yapmış, işi bitince de bir kenara terk etmişti. Şöhreti öyle artmıştı ki haber programlarında tartışma konusu olmuştu İbo. O da yıllar sonra şöhret gidince çevremdeki insanlar da azaldı diyerek sitem edecekti.
Benden ne istiyorsun?
Ha, ben şimdi anladım ha.
Ne?
Senin derdi anladım.
Ne?
Küçükken bir kız sevmişsen ayrılmışsan. Belli. Onun için ağlıyor.
Henüz 12 yaşındayken söylediği şarkılarla tüm Türkiye'nin gönlünde taht kuran Küçük İbo, 90'lı yılların çocuk yıldızıydı. İbrahim Tatlıses'in Urfa'daki konseri sırasında sahneye fırlamış, sonrasında İbo Show'a konuk olmuş ve bir anda tüm ülkenin tanıdığı biri haline gelmişti. Ailesi ya okursun ya da otosanayide çalışırsın demişti. O da kimseyi dinlemeyip İstanbul'un yolunu tuttu. Gerçek adıyla Halil İbrahim Küçük 21 Mart 1984'te Şanlıurfa'da dünyaya geldi. Sakarya Üniversitesi Elektrik Elektronik bölümünden mezun oldu. Yaşadığı şöhret sayesinde albümleri milyonlar sattı. O dönem Tatlıses'in veliahtı olarak görülen Küçük İbo, 97 yılında özel bir kanalda başlayan ve 2000 yılında sona eren Küçük İbo dizisinde de oynadı. İbo'nun 2013'te çıkardığı Neredesin albümü ise bekleneni veremedi.
Canım yanarken neredesin?
İnsanların fikirlerinin ve düşüncelerinin zamanla değiştiğini söyleyen Küçük İbo, ama baktığınız zaman ben yine de Küçük İbo'yum, İnsanlar yine de beni böyle tanıyor. Aradaki tek fark yaşımın büyümesi. Ben aynı İbrahim'im, aynı duygu ve düşünceleri taşımasam da ana temel aynı, yani temelimiz bu diyerek aslında hiçbir şeyin değişmediğini söylüyor. Hakkında sık sık öldü haberleri çıkıyor. Küçük İbo'nun biraz da bu konuda isyanı var. Araştırmadan hangi akla hizmet böyle haberler yapıyorlar bilmiyorum. Beni yok etmeye çalışıyorlar diyor.
Ben de onlar gibi yaşarken öldüm.
Şimdilerde Küçük İbo gözlerden uzak bir yaşam sürüyor. Gösterişten uzak, mütevazı bir hayat.